Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorsunuz. Ay, oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda özel bir var. O isim Burak. Ne haber kanka?
Aynen benim. Evet. Merhaba.
Ne haber kanka?
İyiyim.
Arkadaşlar hesabım baya kötü. Çünkü yeni hesap açtım.
Aynen.
Biliyorsunuz benim eski hesabım. Biliyorsunuz benim eski hesabım 8000 kupaydı. Bayağı iyiydi o hesap. Ama bu hesap yani daha kötü. 594 kupa. Daha yeni açtım. Bir hafta önce filan. Karakterlerim de daha çok kötü. Şimdi Burak bir tane kulüp oluşturacak. Kanka maçın bitti mi senin?
Başlıyor. Arkadaşlar hesaplaşma açtım. Hesaplaşmada hesaplaşmaya kaldım. İki kişi kaldık. Bu arada arkadaşlar bugün ben Colette çıkardım. Colette'in aklına bir like alırız hadi.
Aynen arkadaşlar.
Üzülme.
Arkadaşlar like demişken 20 like atmayı unutmayın. 20 like.
Aynen arkadaşlar atın bir zahmet. Arkadaşlar Colette aklına atın bakın. Benim aklım atın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Buranın hatırına bir 20 like bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kanka hadi.
Arkadaşlar birincilikte bitiyor. El Primo'yu 7 El Primo'yu Colette olarak aldım. Olarak. Evet. Ama Çınar sen de benim işte arkadaşlıkta değilsin. Senin
Kanka sen kulüp kur. Sen kulüp kur kanka. Oradan arkadaş oluruz.
Tamam.
Ben sana istek falan atarım.
YouTuber kulübü yazayım arkadaşlar. Sizin
Olur kanka, YouTuber kulübü var. Ama kanka kulübü ben açayım ya. YouTuber kulübü ben diyeyim. Çünkü ben YouTuber'ım ya. Arkadaşlar bu arada yakında şeyde yani Burak da YouTuber olacakmış.
aynen benim
Kamerası falan her şey hazır.
aynen ben de de.
Onda kanalına abone olun. Like atın. Kanka senin şeyin ne olacak? Adın ne olacak?
Gamerlar.
YouTube'da.
Gamerlara diye aratarak arkadaşlar benim videolarımı da bulabilirsiniz. Yakında açacağım.
Tamam.
İnanıyorum.
Kanka ben şimdi YouTuber'lar diye kulüp kuruyorum.
Tamam, nasıl yazıldığını söyle çünkü YouTuber'ların nasıl yazıldığını bilmiyorum.
Kanka ben biliyorum. Kanka yo u.
Evet arkadaşlar şu an
Kanka büyük harflerle hepsi büyük.
tamam.
Yo u tu
Evet.
Bırlar.
Türkçe mi direkt?
Aynen kanka, yo u tu. Burlar. Bırlar. Açıklama. Açıklama. Kanalıma abone olun diyeceğim kanka açıklamaya.
Kanka burada senin kulübün çıkmadı. İngilizce mi yazıyorduk?
Kanka ben daha yeni kuruyorum. Açıklamaya kanal dur. Açıklama. Ulan kanalına değil ya. Abi M'yi ne yapıyor ya? Mal mıdır nedir? Lima.
Arkadaşlar görüyor.
Kanalıma. Ha, oldu. Abone
Arkadaşlar bu arada ben
olun.
Çınar Fethi'de oynarken kaç kupa olduğumu göreceksiniz.
Adı
Adı ne?
Çınar. Bir dakika kanka, açıklamayı yapıyorum. Kanalıma abone olun. Adı Çınar.
Arkadaşlar cidden bir abone olun yani. Bir saniyenizi almayacak. Belki alabilir, bilmiyorum.
Ko.
Bu sizin tıklamanız zamanınıza vardı. Bak arkadaşlar video başladı.
Aynen. Kanka gereken kupayı kaç yapayım?
Senin istediğin kadar yap. O 13.000'in üstüne çıkmasın yeter.
Kanka ben 0 yaptım.
Tamam. Adı ne?
Çünkü kanka adı YouTuber'lar ama şimdi oluşturdum. Ha, adı YouTuber'lar kanka. Yo U T
YouTuber
kanka yo U T Bırlar. Bırlar.
Bırlar. Arattım.
Kanka benim adım Eceliniz geldi. Eceliniz olacaktı, yanlış yazdım.
Kanka sembolü ne?
Kanka sembolü şey kaktüs.
Taç mı?
Yok kanka, kaktüs.
Kaç. Kaç kupasın?
Kanka 594.
94. Arkadaşlar alıyorum. 527'lik buldum. 594. Kanka sen teker teker sözcüklerini söylesene.
Ney?
Teker teker sözcüklerini söylesene.
Kanalın mı?
Hayır. Kulübün ismini.
Ha tamam. Kanka büyük harflerle hepsi büyük. Yo
Yo.
U
U.
Tu
T.
Bır
B.
Lar.
Lar.
Aynen.
Arkadaşlar arattım. Arattım, bakalım ne çıkacak. Fazla kupalı burada. Sen 592 iydin değil mi?
Kanka ben 594'üm.
Ah buldum. Buldum. Profilini bul.
Aynen. Gel kanka. Kanka tamam. Şimdi ben sana istek atayım. İstek attım kanka, gel.
Tamam. Sen gel.
Kanka niye davetimi reddettin?
Ben seni davet etmiştim de aynı anda.
Kanka. Kanka şey gir ya. Ya aslında elmas kapmacada çok görevim var. Aynen kanka. Bu olsun. Kanka elmas kapmacada ne iyi gider?
Kanka çok canlı ya. Kanka bu oraya gider. Bu gider yani. Bu olur.
Kanka Barley'e gider mi?
Bu olur ya, bu olur.
Kanka benim Barley'le görevim var ya.
Tamam, istediğin karakteri al beni. Arkadaşlar bu videonun amacı benim konuk olmam. Birincisi benim hiçbir şeyden haberim yok. Sürpriz mi yapmış olabilir bilmiyorum.
Arkadaşlar Burak'ın benim YouTube kanalımın olduğunu öyle ya 2019 ya kanka yani arkadaşlar ben YouTube kanalıma 2019'un ortalarında mı sonlarında mı ne yaptım? Şey Atabek'te aman şeyde hemen şey yaptı yani, abone oldu sağ olsun.
Aynen.
Burak'ta.
Ben de olmaya çalışıyorum da oturumu açmam gerekiyor.
Aynen kanka, oturum falan açman lazım. Benim oturumum var hala, bir şeyler yaparken oturum açmalısın diyor. Ona ayar oluyorum.
Açabilirim yani, bilmiyorum, oturum açarım belki. Sana destek olmak için arkadaşlar. Siz de böyle seçilmek istiyorsanız bol bol like atın.
Arkadaşlar siz de Burak'ın YouTuber olmasını istiyorsanız
Bir de Çınar Fethi ile video çekmek istiyorsunuz.
Arkadaşlar siz şey yapın, ben anlarım. Siz abone olun, like atın, ben anlarım arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Hayır, bomba bomba öldüm. Kanka bende 3 tane vardı ya.
<laughs> Bu arada arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, aklıma bir anı geldi.
Kanka bende 3 elmas vardı. Kanka bende 3 elmas vardı. Hızlı hızlı hızlı. Kes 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 kes. Sağ sol kes. Hadi kanka hadi. Kanka şunu kes.
Arkadaşlar bugün Çınar Fethi drone açılmıştı. Ben yine drone almaya girdim.
Aynen kanka dün drone, aman aynen arkadaşlar dün drone aldık. Ben bunun blokunu çekecektim. Drone'la blok çekecektim. Ama maalesef şarjım azdı, dersler falan biliyorsunuz siz de.
Biliyorsunuz.
Aynen. Kanka bana Tornet diye birisi istek attı. Poco böyle.
Bende de arkadaş.
Kanka şeye girmiş o.
Bizim kulübe girmiş.
Takıma. Aynen kanka bizim kulübe girmiş direkt. Oha lan.
Arkadaşlar sağ olsun. Bize destek olmak için bizim kulübe girmeyi unutmayın. Arasında kulübümüzde turnuvalar gerçekleştirecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şu an şeyin Instagram hesabı var mı ya da TikTok?
Kanka ben de annemin telefonunda TikTok hesabı var. Bir de kanka eski şey hesabım var. Eski Instagram hesabım var. Başka da bir şey yok kanka bende. Yok kanka bende Facebook'ta da var da Facebook'un adını bilmiyorum.
Arkadaşlar Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın.
Neyse ben bugün görevli.
Benim öyle bir hesabım yok. Ne yazık ki.
Kanka tornatı at, tornatı. At kanka, attım ben. Kanka şey hesaplaşma girelim ya.
Tamam. Arkadaşlar orada Colette bakın üzelecek. Like atmazsınız artık, bu konuya gelmek istemiyorum. Boğazım yoruldu.
Kanka kaç dakika olmuş video? 11.
Arkadaşlar bol bol abone atın işte.
Arkadaşlar şey Burak'la da yakında Free Fire videosu gelecek.
Atmak istemem.
Brawl Stars videosu falan gelecek. Yani Burak'la daha fazla video atmamızı istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bize yeter. Bir de Atabek kaç gündür gelmiyor. Çünkü onun telefonu, bir dakika kanka. Bir dakika kanka. Onun telefonu arızalı arkadaşlar. Onun telefonu arızalı. Ben ona birkaç gündür ulaşamıyorum. Sadece derslerden falan konuşabiliyoruz. Onun telefonu arızalı olduğu için de Video gelmiyor maalesef.
Arkadaşlar bu arada siz de Covid'den yorulmadınız mı ya? Şu lanet olsun.
Kanka ben öldüm ya. Kestiler beni.
Arkadaşlar artık öldü.
Nani kesti kanka beni.
Ama iyi ki ben varım burada.
Kanka kes. Hayır ya.
Şimdi yok. Arkadaşlar şimdi yokum. Az önce vardım, şimdi yokum. Arkadaşlar karşı rakiplerimiz kaşındılar. Ben de Efso karakteri çıkartıyorum ama cidden Efso
Kanka tornat çıktı. Tornat çıktı gruptan.
kulüpten.
Aynen kulüpten. Kanka sende Amber mı vardı?
Ay, arkadaşlar ben Amber çıkartalı yıllar oldu. Yıllar 2010, 2020'de çıkarttım ben Amber'ı.
Aa. Kanka sende Nani var mı? Nani.
Oo, onu çıkartalı 2 yıl oldu. 2019'dan beri var o.
Kanka gel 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 gel. Kanka buraya gel. Kanka acil. Kanka acil.
Barley var, dur şunu kesmem lazım.
Kanka burada da şey var. Kanka Dynamike öldün ya, çüş ya.
Kanka Barley ve Dynamite diye. Hani kanka ne? <laughs>
Abi yok böyle şans ya.
Kanka bana ne veriyordu? Ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Kanka yok böyle şans. Ya oğlum ben karakter değiştireceğim ya.
Arkadaşlar
Bull'la oynayamıyorum ben. Kanka ben Colt aldım.
iyi. Şimdi arkadaşlar ben de en son
Arkadaşlar biliyorsunuz eski hesabımda Spike vardı ya. Spike oynamayı çok özledim.
Spike, senin eski hesabında Spike var mı?
Aynen kanka benim eski hesapta Spike vardı.
Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Benim görüntümü göremiyorsunuz, üzgünüm. Ama hemen arkadaşlıkta Pro Mezarcı hesabı, evet hemen bakıyoruz.
Kanka Pro Mezarcı değil.
Şurada.
O değil kanka, son durak hesabım. Son durak hesabım.
Aa, tamam.
Onda Spike vardı ya kanka, sen de biliyorsun.
He, son o hesapta mı ya? Ben de Pro Mezarcı hesabında sanıyorum.
Yok kanka son durak ya. Pro Mezarcı'da 7000 kupa yeni olmuştum.
Yok kanka ya, ben de Pro Mezarcı'da sen 8000 kupasın.
8000 olmuş muyum ya ben?
Aynen kanka.
Ha.
Arkadaşlar kendi kupasını kendi bilmiyor işte.
Arkadaşlar cahillik işte. <laughs>
<laughs> Yaşlı başımızdan utandı.
Kanka Shelly'yi keseriz. Keseriz. Ya kanka kilimi niye çalıyorsun?
Görevim mi var?
Kanka yok, görevim yok, ondan değil de. <laughs> Kill yapasım geldi.
Ne oldu? Arzalı isim mi geldi beni?
Ha hadi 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 hadi. Ya kaçtı ya. Adam 300 canla kaçtı.
Kanka Edgar bana doğru gelecek gibi.
Hadi öleceksin mi artık? Ya öl. Abi yok böyle bir şans ya.
Hayır mı öldürdü seni? Geliyorum.
Kanka adam 300 şeydi. Adamın canı 300 kalmıştı.
Nerede lan?
Adam benden kaçtı. 1000 can oldu. Geldi beni kesti. Kafayı yiyeceğim ya.
Nerede tarif şey? Burada. Kanka çekil.
Kanka Kızılırmak Mahallesi.
Kanka bir adama dalanır mı? Dalanır.
Oha kanka ne kestim be.
Kanka ne yapıyorum ben buradan katliam yapıyorum kanka.
Kanka coştun ya, coştun coştun. Abi öleceksin mi artık? Ha? Kanka kilimi çaldım bu arada. Ayıp ya.
İşte. Tamam nerede o?
Kanka bak şurada şurada. Ben şuna gıcığım zaten. Kanka onu bana bırak. Onu bana bırak.
Bir dakika.
Kanka El Primo sende, diğeri bende. Ama ben gıcığım çünkü kanka. Abi adam bana fake attı resmen. Bak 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 bak. Yemezler yemezler. Tomarım benim. Kanka bak şurada şurada, gel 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 gel. İkisi de burada.
Arkadaşlar ben bir süre sonra çıkacağım. Bu videoyu çarptığın gecesinde çekiyoruz. Tabii ki zamanlamamız var.
Kanka kanka gel gel. Lan sen öldün mü?
Kanka gaz daraldı, içeri gelemiyorum. Sen de
Kanka sen ne zaman çıkacaksın?
2 dakika sonra evet arkadaşlar. Ama merak etmeyin, sonraki videolarda geleceğim.
Ya kanka çabuk çıkma ya.
Bak.
Kanka bir 20 dakikaya çıksan olmaz mı?
Arkadaşlar
Kanka 10 dakikaya 20 dakikaya çık ya. 10 dakikaya 10 dakikaya.
10 dakika olmadı mı?
Yok kanka şu an 16 dakika 17 dakika 17 dakika 10 saniye oldu kanka.
Onu geçmiş işte, onu geçmiş.
Kanka tamam da bir 10 dakika daha olsun ya. Bir 10 dakika daha olsun.
Yani 27 dakika mı?
Aynen kanka 27 dakika olsun.
Abartıyorsun, abartıyorsun.
Kanka sınır 37. Sınır 37. Kanka sınır 37, 27 olmazsak burada yorumlarda söverler.
Yorumları kapatın. Arkadaşlar sövmeyin.
<laughs>
Arkadaşlar söyleyelim. Çınar Fethi benim evime gelebilir artık. Bu
Aynen.
lanet korona döneminde.
Arkadaşlar hafta sonu benim hafta sonu Burak'ın evine gitme ihtimalim var. Orada da bayağı güzel videolar gelecek. Kanka sende PlayStation vardı değil mi?
Aynen. Aynen futbol.
Arkadaşlar PlayStation'dan video çekeceğiz ya. Futbol oynayacağız.
Aynen arkadaşlar artık ne yapalım ne yapalım.
Tabii arkadaşlar ben... Lan çüş!
Arkadaşlar sizden bir isteğimiz var.
Kanka Coronel Ruffs.
7 yüklen.
Kanka Coronel Ruffs.
Arkadaşlar sizden bir isteğimiz var.
Sen 7 yük olduğuna mı şaşırdın? Colonel Ruffs.
Arkadaşlar ona mı şaşırdım?
Kanka Colonel Ruffs diyorum sana.
Ben burun taşanmış.
Lan ulan öleceksin mi? Hah kestim. Kanka bak abin bu kadar coştu işte lan. Kanka Colonel Ruffs'ı kestim.
Abin coştu ya.
Lan çüş, oradan sıkıyor mu? Abi öleceğim. Abin dedim.
Arkadaşlar senin takımdan
<laughs> Bak oğlum abin dedim. Bak abin dedim.
evet arkadaşlar ezelim geldi.
Ayıptır, günahtır be ya.
Ezilimi kaçırdı. Arkadaşlar sizden bir isteğimiz var. Bunu ben istiyorum büyük ihtimal. Birazcık like alalım diyorum. 100 like'a gelirsek büyük bir şey yapacağım. Şu an
Arkadaşlar 100 like olursak klibimiz var. Arkadaşlar 100 like'ımız olursa yani 100 like'a gelince klibimiz olacak arkadaşlar. Bunu da belirtelim.
arkadaşlar aynen klipte ben olmayacağım orada. Arkadaşlar 500 like'a
Kanka niye sen de gel ya?
tamam 500 like
Kanka çok güzel bir karakter geliyor. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Kanka! Kanka Colette geldi.
ne geldi? Ne?
Colette geldi.
Buldum kanka Colette geldi sonra.
Kanka Colette geldi.
Oha kanka senden Colette mi çıktı? Arkadaşlar lütfen hem benim
Kanka bak Colette. Arkadaşlar bu şanslılığın şerefine yani bir 30 like bekliyoruz. Kanka başka karakter seç. Sen Colette'i kasacağım ben.
arkadaşlar bu bak hem benim hem de Çınar'ın Colette'ine kocaman bir like istiyoruz. 500 like'da kocaman bir 500 abonede kocaman bir şey yapacağız. 1000 abonede
Arkadaşlar Burak abartma kanka. 1000 aboneye kadar zaten bir yıl geçer. Arkadaşlar 10 aman 100 like olunca arkadaşlar 100 like olursak bir klibimiz var.
size güveniyorum.
Kanka başka karakter seç ya.
Tamam arkadaşlar, ben oynayacağım ama çıkmayacağım. Konuşamayacağım. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Sizi yiyorum. Kötü oldu tabii.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz arkadaşlar ama oynayacağım İnşallah.
Evet arkadaşlar, Burak çıktı. Şimdi bir 10 dakika falan bizim videoda biter. Ya kanka başka karakter seç ya. Abi adam başka karakter seçmiyor. Yemin etmiş. Niye? Ama bir şey yazamıyorum. Ya niye bir şey yazamıyorum? Kafayı yiyeceğim. Lan niye? Ya ne yapayım Google durdurulduysa? Ben burada arkadaşım çıkıyor. Kanka. Kanka davet et. Kanka çıktın mı? Kanka bana şaka yapıyorum de. Kanka. Bir dakika arkadaşlar, ben onu hemen çağıracağım. Arkadaşlar onu hemen arayacağım. Bir dakika. Kanka sen niye çıkıyorsun? Kanka ya. Kanka çıkma hadi, kanka çıkma ya. Kanka oyundan çıkma ya. Sıfatına tükürdüm ya. Uf, kafayı yiyeceğim. Neyse arkadaşlar, girelim biz.
Bak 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 bak. Sen kimsin kardeş? Ben bu. Anladık, sen bul da eziksin, biliyor muydun kardeş? Hayır. Harbi mi? Evet. Kesin kesin. Evet. Kendi rakibime şey yaptım şu an. Niye yaptım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Lan öleceğim mi artık? Lütfen bak. Bak lütfen. Bak ağlarım ama. Baksana bana. Ağlarım ama. Hayır öleceğim, ölme. Ölme ölme. Hayır ölme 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 ölme. Ölseydim ağlardım ya. İçeride ne yapıyorlar be? Neyse. Arkadaşlar benim o buldan intikam almam lazım. Hayır ben keseceğim onu. Hayır ben keseceğim. Ben keseceğim lan onu. Sen çekil. Git. Sana git dedim. Git dedim sana. Sana git dedim. Sana git dedim diyorum. Git. Geber. Heh. Şimdi. Ya ama Shelly kalmış ya. Ben bunu kesecektim. Ama ağlayayım ya. Üf. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar 10 can 10 can 10 can. Ölecek mal. <laughs> Abi çok eğlenceli ya Colette'le oynamak. Abi Colette geldi. Burak harbi çıktın mı kanka? Yuh ama kanka. Arkadaşlar ben onu tekrardan arayayım. Ama oyuna giriyor ya. Bir dakika, o. Ya, ok. Ah, vallahi ölüyordum. Hadi. Geber ulan. Geber dedim. Allah öleceğim, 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 öleceğim. Bul git, bul git. Git dedim sana. Kanka ara. Heh. Öyle ya. Evet arkadaşlar şu an Burak'ı arıyoruz. Burak'ı arıyoruz. Bakacak inşallah kanka, bakacaksın değil mi? Kanka bak, bakmazsan kötü olur. Kanka bak. Kanka bak. Kanka oyun bug'a girdi. <laughs> Ve her zaman gibi iğrenç esprilerimize de devam ediyoruz. Koltmuş. Tırt ya. Tırt. Ben doğru düzgün adam gelir.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor.
Kanka.
Sinyal.
Üf, Atabek. Aman Atabek demişim. Burak. Allah! Adam buradan mı gitti? Benim beyin gitti gene. Heh, öldü. Evet. Evet arkadaşlar, Colette'de çıkardığımıza göre arkadaşlar like atmayı unutmayın. Lütfen abone de olun. Seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın ve